Görkem'le birlikte VS atacağız.
Evet kanki.
Bence bakalım ya. Aa, sende o şeyli mi var?
Evet, görevim var kanki.
Benim de Gale'la. VS atacağız. VS'de sence sen mi kazanırsın ben mi?
Arkadaşlar bence ikimiz de kazanabiliriz ama kim kazanır bilemiyorum.
Benim şu atlama aksesuarım var. Önce ben kutu toplayacağım.
Ben de toplayacağım.
Benimki 10 saatte alıyor. Oh orta. Aa, sen de buradasın. Ortaya gelme, git. Ha. Ya ne sinirleniyorsun? Git sen, ortayı ben alacağım.
Kanka geleceğim söyleyeyim.
Neden geliyorsun? Git. Allah!
Ha! Kanki ben kazandım.
1-0.
Arkadaşlar ben kazandım.
1-0. Sayıyorum. Şu yeni gelen karakteri gördün mü?
Evet ben gördüm. Kanka tek vuruşta şey yapıyor. Tek vuruşta ultisini dolduruyor değil mi?
Şimdi görürüz. Evet, tek vuruşta dolduruyor. Çok hemen dolduruyor.
Kanka Stu da güçlü söyleyeyim.
Evet, Stu.
Arkadaşlar birazcık bekleyin. İnternetimde sorun çıktı da.
Şu anda benim telefonumdan izliyorsunuz. Onun telefonundan değil. Hadi başla.
Tamam kanki.
Bak bak var.
Yok.
O zaman ben de göstermem. O zaman sen bana oyla bakmayacaksın.
Bakmıyorum.
Yoksa oyun olmaz.
Kanka.
Oh ben.
Zaten her şey olunca ben bakıyorum.
Ne?
Neydi? Maç bitince.
Hey, ben 4 oldum. 4.
Ama bir ultisini satarsan gösteririm.
5'im. Oh, ben gideyim biraz kutu toplayayım. Biraz daha. Yetmez yetmez. Git sen başka kutuları al. İki kere vursam kutular geliyor. Hey, ne yapıyorsun sen? Git. Git ya, bana sataşma. Zaten bir lokma da yerim.
Git Lala.
Lalak ne be?
Lalaksın. Ana dedim.
Şimdi bir yere pustun. Aa, pusmamış, gördüm onu.
Evet.
Sen bir sürü kutu almışsın. Git. Git. Sataşma. Aa, kutu kalmadı, hadi sataşalım.
Kanka kalmıştır bir yerlerde illa.
İlla kalmak mı zorunda, kalmamış. İşte bu kadar.
Belki kalmıştır, bir bakalım.
Tamam bakalım. Yalnız dalma bakarken. Bak ultiyi açmış.
Kanka.
Kazandım.
Arkadaşlar 1-1 oldu.
1-1, hadi bakalım. Karakter değiş. Sesinden anladın değil mi?
Evet.
O zaman maxlayayım da.
Byron.
Maxladım Byron'u. Girdim. <laughs> Hadi. Sen bana bakabilirsin yine.
Evet zaten karakterin olduğunu anladım ki ben. Kanka.
Sen ne aldın?
Göstermem.
Ya bakarım ben şimdi ya. Savaşırken bakarım ki. Ne gülüyorsun? Byron. Ha, internetim doluyor arkadaşlar. Aa, yeni karakteri almışsın.
Evet, Stu adı.
Stu. Ben biliyorum zaten Stu olduğunu.
Nereden biliyorsun?
Aa,
Kanka. Arkadaşlar birazcık ara veriyoruz.
ara veriyoruz.
Eve gidiyorum, hava nereye diye terbiye ediyor hava.
Telefonum çaldı. Görkem! Neyse sayıyoruz.
Kankalar.
Tamam. Benim ne aldığımı biliyorsun.
Kankalar. Birazcık bekleyin. İnternetim doluyor.
Nasıl konuşmak o?
Kışlık.
Arkadaşlar benim kuşum var. Şu anda ekranda göremiyorsunuz.
Evet.
Görkem o kuşla takılmış.
Hayır arkadaşlar, asıl Kerem benimle dalga geçmeye takılmış.
Hep onunla savaşıyor. Sen yine Stu aldın kesin.
Ne?
Sen yine Stu aldın kesin.
Aa.
He, kesin almamışsındır.
Almadım.
Aa, bir almış bir.
Evet.
Onunla nasıl beni yeneceksin?
Yenerim.
Ben çünkü ortaya alıyorum.
Zaten bana bir şey değil.
Aa!
Kanka bak ben yanlış yere yaptın.
Bak aksesuarım var. Git. Git bulaşma ya. Bulaşma. Ne bulaşıyorum? Tek atarım bak.
Atamazsın la.
Aksesuarımı açtım yine. Gel. Gel, sıkışmışsın orada.
Kanka aslında bilerek
Oh. Ya tamam tamam. Sayıyoruz.
kanka bilerek öldüm, neden biliyor musun?
Ya ev kesin bilerek onun üstünde sayıyoruz.
Bak söyleyeyim.
Artık bir daha bilerek ölme o zaman.
Bilerek ölmedim. Ben şu arkadaki kutuyu açmak için sen aksesuarı kullanacaktın ya. Sonra yenebilirsen diye şey yaptım. <laughs> Onun için seni yenildim. Anladın mı? Ama say sen de.
Sayıyorum zaten. 2 2 1. Hadi artık bilerek ölme zaten. Bilerek demeyelim de.
Gel sen direkt olmuşsun.
Hayır.
Bir.
Sen B misin? Aa, ben Bibi'yim.
Gibi. Adı üstünde aynı neredeyse.
Ya ben hepsini bütün kutuları alıyorum. Sen şans.
Kanka ben de alıyorum.
Ben ortayı aldım. Ortaya gelirsen hepsini aldım ben.
Zaten ortanın yakın yok ki biliyorum.
Allah! Arkadaşlar meşgul. Aa! Aa! Dokuz nasıl beni öldürüyor? Şimdi senin ağzını burnunu dışını kıracağım he.
Hadi benden 5 ilk başlandı.
Ya gel ya. Of. Bak yine internetin donmuş.
Evet dondu dondu. Söyleyeyim. Kanka ne olduğumu söylemem.
Ben de söylemem.
Kesin Leo. Leo aldın değil mi?
Ne?
Leo aldın değil mi?
Yiyor mu?
Leo, Leo, Leo.
Hayır.
Edgar.
Hayır.
Tara.
Hayır.
Sarge.
Hayır.
Colette.
Hayır.
Gale.
Hayır.
Ne? Baksana.
Bakmana izin vermem ya.
O zaman ben anne aldığımı göstereceğim, sen de göstereceksin, tamam mı? Ben gösteriyorum. Mr. P.
Colette.
Gol. Aldım, evet.
Nasıl bilemedim Mr. P ya?
Bende yok ki.
<laughs> Yok Cookie.
Gollülü. Aslında kanka bir de alacaktım ama kararımı değiştirdim. Kankiye bak kanki.
4 yüküm. Ne yapıyorsun sen? <laughs>
Arkadaşlar 2-2.
Arkadaşlar bu da son oyunumuz olsun. Çünkü bayağı dakikayı geçirmişiz. Bak bak yine internetin dondu ya.
Ha, donmadı ki.
Bunu kazanan ödülü alır. En iyi karakterini seç Görkem. Tahmin ettim, Nani alıyor.
Ne? Aa.
Colette.
Aa.
Edgar.
Aa.
Tamam, Edgar aldın, anladım.
Aa. <laughs> Sen görünce görürsün dolak.
Tamam, o zaman bunu dediğine göre almamışsın.
Kanki. Evet.
Lu aldın. Lu sende yok ki zaten.
Evet.
Saçmaladım.
Saçmaladım.
Colt.
Aa.
Brock.
Aa. Ortaya gelirsen görürsün.
Dynamike. Tamam.
Aa.
Yani ne zamandır açılmıyor?
Kanka.
Açılmıyor ki.
Kanka. Ben
Seninki açıldı mı?
açıldı. Ben oynuyorum.
Yo, ben hala oynayamıyorum. Hadi açıl.
Ana sen ölmüştün. Ben hiç senin yanına gelmedim ki.
Benim hala böyle.
Herhalde gazda öldün herhalde.
Arkadaşlar
Şu an Kerem'in telefonu donmak üzere.
Görkem hileyle kazandı ama arkadaşlar. Olmaz ki, sayıyoruz.
Evet.
Neyse, eşitlik olsun. Benimki telefondan çıktı arkadaşlar Brawl Stars'tan.
Evet.
Görüşürüz. Like atıp beğeni atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir de yorum atmayı.
Görüşürüz.